<laughs> Aferin usta Şirin, bu şimdiye kadar yaptığın en şirin şey oldu. Teşekkür ederim Şirin baba. Aa, bebek buna gerçekten bayıldı. <gülüyor> <gülüyor> Küçük bir Şirin olunca, dünya harikalarla dolu gibi gelir. Ya. Şirin baba! Şirin baba! Ne oldu hiç Şirin? Bir terslik mi var? Şirin derinde bir şeyler oluyor. Balıklar biraz, biraz tuhaf hareket ediyor Şirin baba. Bu işte baba. derhal ilgilensek iyi olacak. E, son derece haklısın Şirin baba. Gözlüklü sen ve Sakar bebekle ilgilenin Ama Şirin baba Yapma gözlüklü biz şanslı değil miyiz <laughs> Burada kalacak ve bebekle oynayacağız Şans mı şans mı Ne zaman heyecanlı bir şey olsa de ben bez değiştirme nöbetine kalıyoruz aa, Hadi gözlüklü Bebeğe bakmaktan daha önemli bir şey olamaz Eğer Şirin baba Benim olağanüstü yeteneklerimi fark etseydi Ama aa, Hayır Ben bebekle ilgilenmek zorundayım Olamaz. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Sence bu ne olabiliyor Şirin Baba? Korkarım bu sihirli bir kirlenme. Sihirli bir kirlenme mi? Onun nereden geldiğini bulmalıyız. İzce sen balıkları, kurbağaları ve diğer susamış orman hayvanlarını suyun güvenli olduğu nehrin üst tarafına götürsen Hemen yoldun. Şirin Baba. Buraya bak Şirin Baba. İşte buradan geliyor. O Şirin Baba. Şimdi ne yapacağız? Usta, seni bir baraj kurmanı istiyorum. Bu gelen şeyi Şirin nehrinden uzak tutmaya çalış. Şirin'e ve ben bunun kaynağını bulmaya çalışacağız. Söylediğini yapılmış bir Şirin baba. İşte Şirin'e sanırım sihirli kirlenmenin kaynağını bulduk. Kanka beni çamur havuzu. Evet, başarısız olan deneylerini havuza atıyordur mutlaka. Ay, ne kadar iğrenç. Sakla. bir gelen var. E sana söylüyorum Azman, her şey düzelmek zorunda. O kokuşmuş küçük şirinleri yakalamak için her şeyi denedim. Ama her zaman benden kaçmanın bir yolunu buldular işte. Yetti artık. Bu sihirli dev formül beni şirin köyünü yamyasa edecek kadar büyük yapacaktı ama olmadı. Bütün o küçük mavi dilencileri bir defa da yok edecektim ama işe yaramadı işte. İşe yaramadı. Sihirli bir küçültme iksiri. Ormanı bir kapı paspası kadar küçültecektim ve şirinler benden saklanacak yer bulamayacaklardı. Ama faydasız. Ah Hasman, pis küçük bir şirin elime geçirmek için her şeyimi verirdim şu anda. Kaç! Neler oluyor orada? Dur, dur, dur bir dakika, dur. Koş şirine, koş! <laughs> Bu yaptığını beğeniyor musun Zeli Sefil Pile seni? <laughs> Bu tarafa Şirin'i! Şimdi ne olacak Şirin Baba? Acele laboratuvarıma gideceğiz ve kirlenmeye karşı bir eriyik hazırlayacağız. Gargamel'in sihirli kirlenmesinin yaşayan yaratıklar üzerinde ne etki yapacağını bilemeyiz. Ah, oh, kendimi berbat hissediyorum. Oh, hem de çok berbat. O oh, oh, oh. oh, havuzun suyunu yutmak midemi bulandırdı. O oh, hain tüy yumağını elime geçirirsem ben ne yapacağımı biliyorum. Oh, oh ben çok hastayım. Oh, oh, biraz dinleneyim bari. Oh. oh, oh. Hmm. P-R kare, Yok hayır bu olamaz, bunun olması olan haksız. Yaa, şey, şirin baba, e, kirlenmeye karşı eriyik yapmana yardım edebilir miyim? Hayır teşekkür ederim Gözlüklü. Ama senin her zaman dediğin gibi şirin baba, iki şirin bir şirin de daha iyidir. Gözlükler neden sen ve Sakar bebekçinin ormanda bir yürüyüşe götürmüyorsunuz? Bana kalırsa şirin baba, Sakar bu işi yalnız da yapabilir. Senin az önce söylediğin gibi gözlüklü. İki şirin bir şirinden daha iyidir. Ha evet gözlüklü. Bunu az önce kendin söyledin. <laughs> e evet, peki baba. Eğer ben söylediysem doğru olması gerekir. Bir bakalım şimdi. Hmm, evet, evet ama aslında hayır. <laughs> ne, ne? Ne? Ne ne? oldu? Aa, aptal kedi seni. Aa, kendimi berbat hissediyorum. <laughs> Geliyorum kuru gürültücü pis kedi. Seninle görülecek bir hesabım var zaten. Bırak şımarmayı şimdi. Çünkü bu bir şey yaramayacak. Senin yüzünden o çamur havuzuna düştüm. Oh, oh. Ay, herhalde soğuk kaldım. Oh, eh. Ya da başka bir şey. Eyvah ben... Ben küçülüyorum, çekiyorum. ...hep senin yüzünden... ...seni sefil pire yuvasız fare düşmanı seni! Çok iyi! Kaç kaç kaç! Sefil korkak kaç! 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 Ah, eyvah! Bu imkansız bir şey! Ben bir şirinden daha büyük değilim! Peki ne yapacağız şimdi? Kendimi iyileştirmek için... ...iksirlerime bile ulaşamıyorum azman! Ve ve seni okşuyamıyorum sevimli küçük kedim benim. <laughs> Ay, dur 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 durma <laughs> güzel kedim. Dur dur ayıp yapma dur. Lan Bana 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 yardım edecek birini bulmalıyım. Aa, hayır, hayır. Bu duruma bir çözüm getirecek bir tek büyücü var. Bunu hiçbir zaman söyleyeceğimi düşünmemiştim ama... Şirin Baba tabii ki. Ee, bana yardım et Şirin Baba. Şirin Baba. Ee, hangi şirin olursa olsun yardım edin bana imdat. Nasıl bu kadar aptal olabilirim ki? Me, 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 me. Ne oluyor tüy beyinli budala? Kim daha dikkatli yok etmeliydim? Get get yumurta geveze kagalı seni. Oh hayır ne oldu yine? Şimdi artık bir tarla tarla faresi büyüklüğündeyim. <laughs> oh imdat! <laughs> ah, neyse, neyse burada güvendiğim. Ah! Evreka buldum onu Şirin'e onu buldum! Oh harikasın Şirin baba! Bu kirlenmeye karşı eriğimi derhal de Şirin'in eline götürmeliyim bu kargemenin sihirli kirlenmesine karşı etki oluşturacak. Aa, işe yaradı bile şirin baba. Evet. Nehir artık bence de. Aa, şükürler olsun. Artık bütün yaratıklar bu suyu içebilirler. Balıklarla kurbağalar ev yerine dönebilir. Ah ne yazık ki şirine sen ve ben Gargamel'in oraya gitmeli ve onun çamur havuzunu da temizlemek zorundayız. Ah şükürler olsun. O kertenkele gitmiş. Ya, baksana gözlüklü biraz dinlenebilir miyiz? Tabii. Bu ne fark eder ki? Aa. Aa. Yapma gözlüklü. Şirin baba senden yardım istemedi diye üzülmene gerek yok. Benden hiçbir zaman yardım istemez o. Çok doğru. Şirin babanın her zaman dediği gibi. Gözlüklü sen sakalla beraber bebeğe bak. <laughs> evet gözlüklü biz iyi bir ekip oluşturuyoruz ha. Ne? Ay ee, e, no. Oy. Beni yere bırak fazla büyümüş seni. Aa, bebek elinde ne var? A bu Ay ona ne olmuş öyle? Ben çekiyorum küçük mavi gerçek. sana ne olmuş gibi görünüyorum. Bu korkunç büyüyü bozacak tek kişi var. O da şirin baba beni ona götürdü. Ben götürmek zorundasın çünkü. Hmm. Benim de tam olarak yapmayı düşündüğüm şey buydu işte. Hmm. Biraz düşünürsen Sakar. Şirin Baba Gargamel'i yakalayan Şirin'in değerini nasıl inkar ha? Şirin Baba gelene kadar Gargamel bebeğin oyuncak köyünde kalabilir tabi. Ah bu iğrenç bir şey. Ay Şirin Baba kirlenmeye karşı hazırladığın elin hala harika bir şekilde işe yarıyor. Evet Şirin'e. Yalnız umarım hiçbir yaratık o korkunç kirlenmeden etkilenmemiştir. Şaşılacak bir şey, kesinlikle şaşılacak bir şey. Ama doğru Şirin Baba bana yardım etmelisin. Lütfen, sana yalvarıyorum. Sen benim tek umudumsun. Ama önce Şirin Baba, eminim sen de bir zafer konuşmasının gerekliliğini kabul edeceksin. hayır. Eğer ben normal olsaydım, önce en gerekli şey gözüktü. Ha, yok yok hayır hayır hayır. hayır, hayır hayır, şaşılacak bir şey. ben be, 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 ne yapacağım şimdi? Bu senin kendi suçun Gargamel. Tabiat alanın kurallarını dikkate almazsan başına bu gelir işte. Aa, şirin baba, şirin baba lütfen. Bunu, bunu bir daha asla yapmayacağım. Yalvarırım beni normal büyüklüğüme çevir, ne olur. Sanırım bu zavallı sefil yarata yardım etmeliyiz şirin baba. Ha, peki tamam Gargamel ama ben seni burada köyün içinde normal büyüklüğüne dönüştürecek kadar budala değilim tabii ki. Evet evet Şirin Baba. Bu büyük bir aptallık olur. Onu tam büyüklükteki kargaminin zarar veremeyeceği ormana götüreceğiz. Eee sana nasıl yardımcı olabilirim Şirin Baba? Eee sen ve Sakar bebekle ilgilenin. İşte yine aynı şeyi yaptı. Eee Şirin Baba'nın her zaman söylediği gibi... Çabuk kapa çeneni Sakar! Ee, hayır Gözlüklü. Şirin Baba bunu asla söylemez. Sen söylersin. Bu durumda bir Şirin ne yapabilir? Ben iyice uzaklaşana kadar bekle usta. Ee, şu işi artık yapabilir miyiz? Tamam gargamel. Nefesini tut. <laughs> Ay, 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 amanın, amanın onu ezdik galiba. Ay, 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 ay. Hiç, hiçbir şey olmadı. Ben hala aynıyım. seni beş para etmez büyücü. Sen ne yaptın bana böyle? Senin iyinin hiçbir işe yaramadı. Sen zaten hiçbir işe yaramazdın ya. Beş para etmez keçi seni. Bu işte nazik değil Gargamel. O, olamaz. Ne <laughs> Şaşılacak şey. Bir, bir böcek kadar küçük oldum. Ne yapacağım şimdi? Hmm. Korkarım benim kirlenmeye karşı iyiliğimin bile sana bir faydası olmayacak Gargamel. Aa, şirin baba, ben hiçbir zaman iyileşmeyecek miyim? Gördüğüm kadarıyla her kötü bir şey yaptığında biraz daha küçülüyorsun. Eğer iyi bir şey yaparsan Gargamel, büyüyebilirsin. Ee, i̇yi bir şey mi? Herhalde şaka yapıyorsun sen şakacı İyi mi? Ben mi? Korkarım ki bu tek umudun. Şirin baba, şirin baba, bir keremek örümceğin ağına yakalandı. Onu kurtarmalıyız Şirin Baba. <laughs> bir dakika dur izle Bu benim teorimi denemek için bir şans olabilir Gargamel. <laughs> bu şimdiye kadar duyduğum en saçma şey. İyilik yapmanın ne iyiliği olabilir ki? Kesinlikle saçma bu saçma. Oh, eh. <laughs> Aa, şu hale bakın olamaz. <laughs> Dikkat et Gargamel. Örümcek. <laughs> eyvah eyvah. İmdat bana yardım edin, yardım edin bana. Oh ay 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 ha, ay. Sen akıllı Şirin baba? O kelebeğe yardım etmek beni büyüttü işte. E, en azından birazcık işte. Evet Gargamel, dünyada yapacak pek çok iyilik vardır. Bazen yapılacak o kadar çok iyilik var ki bunlara yetişmek çok zordur. Bana mı söylüyorsun? ...ve şu hafta seni de yapabileceğim bir iyilik var. Şu zavallı sincaplara yardım etmemize ne dersin? E, peki tamam. Ay, ay, ay. Bu son fındıktı Şirin Baba. Aferin sana Gargamel. En azından bin fındık taşıdım ama... ...hala halime bak. Biz zaten bile büyümedik. Sabırlı olmalısın Gargamel. İyiliklerin etkisi bazen biraz zaman alır. <laughs> Gördün mü Gargamel? Yaptığın iyilikler sihirli ikisinin etkilerini tersine çeviriyor. Ee, bu doğru ama ne zaman yine normal olacağım? Bunu söylemek çok zor. İyilik yapmaya devam etmen gerekiyor. Ama bu bu, bu imkansız. Ay Şirin baba, eğer Gargamel bir süre bizim köyde kalırsa iyilik yapmanın kolay olduğunu hemen anlar. Bu çok şirin bir fikir Şirin'e. Lütfen Karga Şirin biraz hareketsiz dur. Ne? Garga Şirin mi? O. Oh. Hayatımda hiç bu kadar kemikli diz, bu kadar çarpık bacak görmemiştim ve böylesine... Sen önündeki işte ilgilen şom ağızlı mavi... E, mavi... Mavi mavi gargamel basma. e Şey mavi mavi yani mavi tini mi ne hanım? Tini, tini. <laughs> Hiçbir zaman böylesine, böylesine büyük bir şarkıcı olacağım. Yani ne, ne diyorum yahu ben? <laughs> Kemküm. Böyle söyleme ne kadar nazik gargaşirin. E, gargaşirin mi? E, yok o... Bundan böyle bütün şirinlerin Gargamel'in iyilik yapmasına yardım etmesini istiyorum. Yardım ederiz, neden olmasın ama o iyilik yapmak isteyecek mi? Onun burada olması biraz tehlikeli değil mi şirin baba? Söyler misin? Hayır. Etkisinde olduğu büyü bize herhangi bir zarar vermesini önleyecektir. Ben bundan nefret ediyorum. Ben de bundan nefret ediyorum. Becerikli koş! Boyalarımı taşımama yardım etmen gerçekten büyük bir iyilik kargaşirin Şirin. Aa, daha fazla küçülmemek için her şeyi yaparım. Ne yapayım? Of. Aa, bu olamaz Garga Şirin. Ben boyalarımı bu şekilde karıştırmanı asla istememiştim. Ama bunu söylemem gerekirdi. Gerçekten de çok renkli birisin. <laughs> ha, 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 ha. Oh Gargamel! Çiçeklerime su vermen ne büyük bir iyilik. Sonunda sen gerçekten iyi küçük bir şirin olacaksın. Ben iyi olmak istemiyorum. Beni duyuyor musun? Ben kötü olmak istiyorum. Kötü kötü kötü. Aa zavallı çiçeklerim. Senin hemen kırmanı istiyorum. İyi olmaya tahammül edemiyorum. Hayır. Hayır. Ay, ay, küçülüyorum küçülmek istemiyorum. Ay, ay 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 ben çiçekleri çok severim. Tekrar su getireceğim tabi Asla susuz kalmamalarını sağlayacağım. Hatta hatta zararlı otları bile temizleyeceğim. Oh be ucuz atattım. <laughs> şirin şapkasıyla gerçekten çok komiksin Gargamel. Benimle uğraşma küçük mavi budala. Yani demek istedim ki benim demek istediğim bu küçülme durumu beni buralama sokuyor yahu. ha gerçekten mi? Al şunu bakalım o zaman. Aa, bu seni neşelendirecektir. <laughs> bir sürpriz. Ee, bir armağan mı? Benim Aa. için mi? Evet. bayılacağından eminim. <laughs> vay vay vay. Vay. Aa. <laughs> Seni küçük Aban Oh, hayır. Armağan için teşekkür ediyorum. Beni gerçekten çok neşelendirdi. Buna... Buna daha fazla dayanamayacağım. Beni deletmeyen tek şirin sensin. Bu küçülme büyüsünden kurtulmak için yeterince... Yani bir şey yapmıyorum gibi sanki. E tabi, senin için söylemesi kolay. Bir gün nasıl olsa büyüyeceksin. Ama ben korkarım ki hayatımın sonuna kadar Şirin büyüklüğünde kalacağım. <gülüyor> <gülüyor> oh, <gülüyor> <gelceğim>. <gülüyor> Yük arabamı onarmama yardım etmen büyük bir iyilik Gargamel. Evet ama korkarım ki bu bana bir iyiliği olacak kadar iyi değildi. Sabır Gargamel, Şirin Baba ne yaptığını bilir. Bana bir testere ver olur mu? Hah. Yardım et bana Gargamel. İyi de ne yapacağım? Arabayı yüzümden kaldırmaya çalış ve çabuk ol. Al tamam. Ee, oh, ay, ah, oh, oh, oh. Çok iyi Gargamel işe yarıyor. Evet evet o kadar iyilik yapıyorum ki bundan dolayı büyüyorum da üstelik. Oh. Ah, tamam kurtuldum ben. Hey sen gerçekten büyümüşsün. Evet, evet, evet büyüyorum. Büyüyorum tabi. <laughs> Yakında normal boyutuma ulaşacağım. <laughs> kaç şirin baba, kaç! Yakında gördüğüm her şirini ezecek kadar büyük olacağım. Hatayım! <laughs> oh, oh, ne? Yok, yok, hayır, hayır! Özür dilerim Gargamel, sen artık köyde kalamayacak kadar tehlikeli olmaya başladın. E, çok, çok üzgünüm Şirin babacığım. E, ve ben ne yapıyorum? Kahretsin, ben de onlar gibi davranmaya başladım. Senin sihirli kirlenme hastalığının ne olacağı hiç belli olmuyor ki. Aptal köyünüze kimin ihtiyacı var? Ben ormanda da bu kadar iyilik yapabilirim zaten. İyi de, e, ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Benim ben, Aptal Tüylü Sürat. Ah, ayağımın altında böcekler resmi, çiçeklerin üzerinde zıplamayı küçük çocuklara varmayın. Çok özledim, çok. Ah, sanırım daha kötü olabilir. Yağmur yağabilir. Oh. oh. Ah, çok güzel bir gün Şirin Baba. Evet öyle Terzi, gerçekten de çok güzel bir gün. Oh, Şirin Baba, artık kirlenme olmadığına göre sence yüzmeye gitmemiz uygun olur mu? Evet, elbette Şirin'e. Bu harika bir fikir doğrusu. Bebekten gözünü ayırma Sakar. Ben biraz yüzüp geleceğim. Tabii gözlüklü. Aa, peki bebek Şirin, sana biraz daha su getireyim. Tembel, bebekten gözünü ayırma. Ne korkunç bir geceydi. O aptal kedinin yüzünden evime bile giremiyorum. Bir şey bak. Ha? Bu da ne böyle? Ah, şirinler. Tam ihtiyacım olan şey. Kahvaltı. O çok doğru unutmuştum. Ben artık şirinleri korkutamam bile ya. Oy. Bu kadar küçük şeyler nasıl olur da bu kadar eğlenebilir? Ama yine de arkadaşlık edebileceğim bir tek onlar kaldı. Başka her şey ya beni yemeye çalışıyor ya da ayağının altında ezmeye. Kedim azman bile. Nankör. <laughs> azman! Azman! Hayır, küçük çirinciye bunu yapamaz. Oh, hayır, Azman bebeği yakalayacak. Dur bakalım pile torbası. Neden kendi büyüklüğünde birine saldırmıyorsun bakayım? <laughs> Bana bak canım, biraz düşünürsen ben senin büyüklüğünde değilim. I iyileştim ben normal büyüklüğüme ulaştım işte. Ah, seni sefil pire torbası seni. Senin derinden bir çift eldiven yapacağım. Ya da paspas yaparım. Ah evet bir çift çorap olabilir. Ya da bir bere. Hatta belki de... Ah, i̇yi geceler benim küçük şirin. İyi geceler, geceler Köylerinin burada bir yerde olduğundan eminim. Hatırladığıma göre Azman Nehir'den sola dönüyorsun. Yoksa Aa! lanet kedi neredesin?